Duyulmuş en güzel iltifat. Yıl 1887. Gazetecinin biri, Victor Hugo'ya soruyor, eserleriniz ve siz bugüne dek çok olumlu eleştiriler aldınız, çok övüldünüz. Bunlar arasında sizi en çok hangisi hoşnut etti? Hugo anlatıyor, karlı bir kış gecesiydi. Eş dostla yiyip içmiştik. Mesafe kısa diye evime yaya olarak dönüyordum. Fena halde sıkışmıştım. Hızlı adımlarla malikanemin bahçe kapısına vardım, kapı kilitliydi. Var gücümle uşağıma seslendim. Defalarca haykırmama karşın Igor'un beni duyduğu yoktu. Sidik torbam Atlas Okyanusu büyüklüğüne ulaşmıştı. Altıma kaçırmak üzereydim, yaşlılık işte. Çaresiz, bahçe duvarına yanaştım, etrafa bakındım, görünürde kimse yoktu, pantolonumu indirdim ve su dökmeye başladım. Tam o sırada arkamda bir at arabası durdu. Hiç kıpırdamadan, sessizce işiyordum. Arabacı nefret dolu bir sesle, seni haddini bilmez, buruşuk çocuğu, o işediğin, Sefillerin yazarı Victor Hugo'nun duvarıdır dedi. İşte, hayatımda duyduğum en iltifat dolu söz buydu.